Solid Edge Synchronous Technology ile birlikte gelen en önemli özelliklerden birisi de 3 boyutlu model üzerinde 3 boyutlu ölçüler verebilmektir. Örneğin ekranda gördüğünüz 3 boyutlu model üzerinde çeşitli ölçülendirmeler verelim. Smart Dimension aracını kullanarak şu çizgimizin boyunu ve şu diğer çizgimizi ve şuradan şu noktaya kadar olan yükseklik ölçümüzü verelim. Dikkat etseniz doğrudan 3 boyutlu ölçülendirmeler yaptık. Ve bu ölçülendirmeleri değiştirerek direkt modelimizi şu anda değiştirebiliriz. Örneğin şu 50'lik ölçünün üzerine tıklıyorum. Ölçünün üzerine tıkladığınızda şöyle bir tane yardımcı bar çıkıyor. Burada ölçülerini direkt görebileceğiniz kısım burası. Dikkat etseniz şu buton basılıyken şu alttaki ok yönü kırmızı olarak yanıyor. Diğer butonu bastığımda diğer ok yönü kırmızı olarak yandı ve aktif oldu. Bu ölçüyü değiştirdiğinizde gerekli uzamanın hangi taraftan olacağını belirtmeniz için kullanacağınız bir araçtır. Örneğin şu 50'lik değeri klavyeden 60 yaptığımızda direkt olarak modelin değiştiğini gördük. Yine bu değeri üzerine tıkladığımızda mouse'unuzun orta tuşunu yuvarlayarak değeri değiştirmek mümkün. 60 olarak bırakalım bunu. Şurada 35'lik bir değerimiz var. Bu değeri de yine şu gördüğünüz ok yönünde değiştirelim. Mouse'un orta tuşunu yuvarlayarak. Örneğin bunu da 40 olarak belirleyelim. Yine bu şekilde aklınıza gelebilecek her türlü ölçü değiştirmeniz mümkün. Örneğin şurada bulunan 38 derecelik açının üzerine tıkladığımızda şu ok yönünü bu tarafa doğru belirledim. Değeri değiştirdiğimizde dikkat etseniz model aynı şekilde değişiyor. Bunu 45 derece olarak yazalım. Yine en büyük avantajlardan birisi de ölçülendirmeleriniz arasında çeşitli formül bağıntıları kurabilirsiniz. Örneğin şuradaki ölçü ile şuradaki ölçü arasında bağıntı kuralım. Dikkat etseniz buradaki ölçülendirmeler mavi olarak gösteriliyor ve diğerleri kırmızı. Kırmızı olan ölçüler kilitlenmiş, yani sabitlenmiş ölçülerdir. Diğer ölçüler değiştiğinde onlar sabit kalır, değişmezler. Şu iki ölçümüzü de üzerlerine tıklayarak kilitleyelim. Şuradan kilit butonuna basıyorum. Diğer ölçümün üzerine geldim, tıkladım ve onu da kilitledik. Şimdi üzerine formül bağıntısı kuracağım. Ölçünün mesela şu ölçü üzerine sağ klikliyoruz. Ve şuradan Edit Formula diyerek formül düzenle butonuna basıyorum.
Hangi ölçüyle arasında ilişki kurulsun istiyorsam, örneğin şu ölçünün üzerine bir kere tıkladım. O ölçünün ismi geldi. Hemen çarpı 0,5 diyerek onun yarısı olacağını ifade ediyorum. Accept diyerek formülü uyguladık. Şuradan örneğin şu değeri değiştirdiğimde 20'lik ölçünün de değiştiğini göreceğiz. Yarısı kadar olacağını söylemiştik formülümüzde. Geçtiğiniz 46 iken 23 oldu. Yani bu ölçüyü 45 yapıyoruz. Yine aynı şekilde çeşitli deliklerinizin konumlarını değiştirmeniz mümkün. Örneğin şu yukarıda bulunan deliğin üzerine tıkladığımda dümen aracı çıkıyor. Bu dümen aracının şu ana eksenini ve yardımcı eksenlerini kullanarak deliği taşımak mümkün. Örneğin şu taraftan ve şu taraftan taşıyalım. Belli bir değer girelim. 5 mm taşımış olalım. Yine bunu ölçülendirme ile de değiştirmeniz mümkün. Mesela şu deliğin çizgiyi takip edersek şu kenardan olan ölçüsü verilmiş 55 mm olarak. Ölçünün üzerine tıkladık. Şu ok yönü yanıyor. Bu değeri değiştirdiğimizde deliğin konumu da değişecektir.